Var hep etrafta kamera, hayatım olmuş sanki bir sinema. Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona.
Körüm yavaş
Sokakta satıp ve sallama.
İyisin canım.
Helal.
Helal.
Yapışır asımlar yakana. Yeminle gidersin araya.
Sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem. Baştan sevmeyecektiniz zaten. Aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem yarram. Adam oldunuz vay. Yok Bizim olayımız avlanmak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Size illallah gelir hakkınızı veririm vallah.
Gelsin gene gelsin kralım.
Helal lan sana.
Üstüne kırarım. Yaşadım hep gerçeği yaşarım. Taşıdım dert yükleri adamı. Bile, dişi bile, yapılan tüm götlüklere. Felek, kara felek, yorgun vermiş çelik yelek. Çok gerek bak ettik yelek ve kurşun çıkarsa geçmez. Tüm güzel ve tam bir bebek. Heveslenme sen verdim emek.
Yüz yüze geldim, gözüne baktım, birçoğu gevşek. Onlar değil de erkekler. Gördüm duydum gerçekler. Yanında torpil patlasa altına pisler. Onlar mı gerçekler? Bu yüzden iki dost iki deli kurşun gibiyiz halen. Seni barındırmaz o şarkılarda bahsettiğin olmayan mahallen. Hadi lan lale konuşuyorsun halen he? Var tabi karı gibi bahanen. Göt gibi dolanıyorsun halen. Utanmadan.